Köpek filmi 2. Zombi olmuş. Kendi elini yiyor hatta mal. Niye kendi elini yiyor lan? <laughs> Kendi elini yiyor. Kendi elini yiyor. Ne yapıyor salak? <laughs> Köpek filmi 2. <laughs> Ne yapıyorsun? Köpek filmi 2, salak elini yiyor. Kapıda gene sıkışık kaldım. Bir şey yapmayayım. Hem de hemen. Yapacağım bunu. Yapacağım. Kendime inanıyorum. Yapamam diye bir şey yoktur. Oo, bir yorgan. İçini giyeyim hemen. Bu buyu da aldım mı? Tamamdır. Koleksiyonum hazır. Bir daha hiçbir şey istemem ben artık. Hiçbir şeyim de. Of ya, çok acıktım. Ya şu anda kendimi bile yiyebilirim. Az önce zaten başlıktan görmüşsünüzdür yediğimi. Ondan sonra yeah. Yeah. Uy, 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 uy. Gitti. Mermi saplandı. Mermi saplandı. Gitti. Uf, uy, uy, uy. Hem de çok fena saplandı. Çıkayım hemen. Ay, çıkartamıyorum ya düşünüyorum. Düşünüyorum, çıkartamıyorum. Çıkar çıkar çıkar. Çıkartamıyorum. Bir şey yapmayayım. Ya. Şöyle yapayım. Yapayım. Oh. Geldim ben. Kaybolup kaybolup diyor, ben ne anladım. Ya bu bulay. <gasps> Kolonya var. Eyvah. Gittim ben. Büyük düşmanım. Ben gideyim hem de ışınlayarak. Wii. Gülmezdim. <laughs> Sıkıldım. Allah! Vallahi ben de göbek gibi düşüyorum lan. Allah, Backrooms'a mı düşüyorum? <laughs> Wow. Çizgi. Oh.
Köpük. Köpük. Duymuyor. Bir şeylere dalmış. Köpük. Köpük. Neylere daldın? Öf. Köpük. Köpük. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Bir şey yok. Ne? Bir şey yok. Oğlum sen nerede? Ne oluyor? Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir korkma. Oğlum deli misin sen? Ne oluyor? O bu yerdeydi. Sen nereden biliyorsun? Şuradan izlemiş olabilirim seni. Bu ne şimdi? Bu bir gözlük. Niye böyle yani? Bu yerde olmalıydı. Yani sence? Değil mi? Aynen, o zaman sen beni izliyorsaydın sen beni de çıkarabilirsin. Yo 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 yo. Yo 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 yo, ben asla öyle bir şey yapmam. Hayır hayır. Yapmam ya. Yapmam ben öyle şeyler ya. Ya sadece izlememi istedi buranın yapımcısı. Nasıl bakayım? Ha? Ha? Ne şey? Şey. Ben nereden bileyim? Yani sen şimdi gidip... Neredesin? Neredesin? Ha? Neredesin? Neredesin? Bebek. Üç, iki. Neredesin?
Neredesin? Apkan. Neredesin? Apkan. Korkuyorum. Şaka yapmıyorsun değil mi şu an sen bana? Ha, ben oyum. Ben. Benim. Ne oluyor? Beni görmüyor. Beni görmüyor. Korkuyorum. Korkuyorum. Tamam, hala yerindeyim. Apkan şu an nerede peki? Bir köpecik olarak yani. Ayrıca benim elim insan değil ki. Benim elim şöyle bir şey işte. Ne yapabilirim ki? Korkuyorum. Sesime ne oldu? Köpek. Efendim. Ben de köpüğüm. Nasıl yani? Ne oldu lan benim sesime? Oyun hiçbir şey olmamış. Ne oluyor? İnsanım. Ne oluyor? Kapı kilitli değil biliyorum. Ama aralıkta hiçbir şey yok. Ne oluyor köpek? Köpek! Sen Alpkansın deme. Kandırıyorsun. Bana şaka yapıyorsun. Her içtiğim şey uyku ilacı mı? Ben normal köpüğüm.
Ne oluyor? Elim simli. Allah kahretsin, elim simli. Ne oluyor bana? Elimde sim çıkmış. Ne oldu? Elimde sim çıkmış, köpük. Hı, bir şey olmaz. Ya. Gerçekten böyle ani hareketler mi yapıyorum ben? Evet. Lan sen normal misin? Evet, ben Alpkan'ım. Aa, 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 ah, ah. Neredeyim? Alpkan uyan. Senin için nöbet tuttum. Ah. Ne oluyor lan? Kapıyı açman için yarım saattir bekliyorum. Bunların hiçbiri olmadı mı? Ne yiyeyim? Ah. Sen Alpkan mısın? Normal köpüğüm. Bir dakika lan. Sen aynı yüreği gördüm ve ben de köpüktüm. Sen ise... Ne oluyor lan? Çok karışıktı. Ne oluyordu? Ben köpük müydüm yüreğimde? Ne? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ah. İyisin, iyisin. Ne oldu ya? Hah.